Of of of. Ya bir, bir, bir dakika. Tamam. Az önce off off dedim ya. Ee, yorumlar kapalı. Yani dur şimdi bu, giriş yapayım. Merhaba arkadaşlar, bugün e, yorumlarınız kapalıysa videosu nasıl açarsınız onu göstereceğim. Bunu dün çekmiştim. E, videoyu durdurum, durdurmuşum bir yerde. Sonra kayıt donmuş. Ben de donmuşum. Ama videonun arkası ilerliyor. <laughs> Böyle işin yapayım yani. Şimdi niye off off dedim? Ay bakın şimdi yorumların kapalı olduğunu unutmuşum yani. Kapatıp size gösterecektim, onu unutmuşum. Neyse, yoksa inanmayanlar olacaktır yani. Neyse, evet, bir YouTube'a girelim. Yuh, mega kutuya yedi yazdı. Bana da yazdı. Yes. Yani bana kendi hesabıma bir bir kere yedi yazınca screenshot'ı var mı hala bilmiyorum. İki tane süper ender çıktı. Rico ve Penny. Bu arada bana Darryl dört bin kupada çıktı. <laughs> Adamlara iki bin bin kupada çıkar, bana dört bin. What the hell gerçekten yani. Ee, bir de hayır hesabına yedi yazınca Jackie ve Rico çıktı. Aynen. Aynen. Başka yedi yazdırın bir şey yok herhalde. Aynen, ben iki kere herhalde yazdım. yedi <laughs> yazdım. Neyse. Tamam. Şimdi kitaplara geliyoruz. Videolarımıza basacağız ama ilk önce şunu söylemek istiyorum. Dikkatlice. Dikkatlice. Dik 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 dikkatlice. Neyse boş verin, dikkatlice işte. Dinleyin beni. Yukarıdaki karanlık taraf kar var. Bu benim kal, kal mı? Kar var yani. Bu benim kendi profil diye kanal, kanalımın. Eğer oraya basarsanız Gmail'ınız gözükür. E-posta yani. Oradan kanalınızı derseniz Gmail gözüküyor. Hayır, bir tane video izledim, yorumlarınız kapalı nasıl açarsınız diye. Kız oraya basıyor, Gmail gözüküyor. Kanalınız diyor. Kız çekiyor bu arada gerçekten yani. Hatta göz şaka. Yani. E Gmail gözüküyorsa bir hacker çalsa ne yiyeceksin? Sonra baba seni ağzına açar. Bizi tutar. Ya da abim bilmiyorum. Ya da ablam bilmiyorum. Annen hiç kızmaz. Annem bilmiyordu. Püh, ne alakası varsa. Neyse. Bu arada bir dakika. Aa, kamera varmış mı Mobzen? Mobzen dedim. Mob, Mob ben.
Tamam, buradan kitap deyip e, videolarınızı deyin. Ya sonra Gmail gözüküyor. Gmail. Hotmail de olabilir bu işte. Ne bileyim, Hotmail de olabilir. Başka bir şey de olabilir işte. Ne bileyim. Neyse, ilk önce sana göstereyim. Bu arada çok uzattık. Bakın bu videonun yorumları kapalı değil mi? Evet. Ve bunu düzeltmek için YouTube Studio diye bir uygulama indirmeniz lazım. Daha fazlası görüntülüye basıyorsunuz sonra basmazsanız da olur. Hangi video seçeceksiniz basın, basmazsanız basmayın işte ya. Sonra seri, e, o videoyu basıyorsunuz ve yukarıdaki kaleme, şuradaki kaleme tıklıyorsunuz ve gelişmiş ayarlar, yorumlara izin ver var. Basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Geliyorsunuz tekrar YouTube'a. Da bu nasıl bir tip? Hiçbir videoda uncle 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 nasıl bir ses bu ya? Hiç Mo'nun tipini. Bence oynayışı ismiyle söyleyeyim daha iyi. Ne alakası varsa hiç kapak fotoğrafında Uncle Mo'nun şeyini tipini görmedim böyle. Böyle görmedim yani. Ve burada bir tane anket var. Buna tabii ki de hiçbir şey demeyeceğiz. Leon'u sevmiyorum çünkü o... Ama altın Leon'u seçiyorum. Oynar, oynamıyorum da çok da oynayamıyorum ha. Sıfır kupa zaten Nus Pro Alfa'da ya. Neyse. Tamam. Ee, sonra kitaplık ve videolarınızı diyoruz. Ve az önce bugünün yorumları kapalıydı değil mi? Şimdi
Merhaba arkadaşlar, bugün ne video konuşacağız?
yorumlar açık. <laughs> Yes. Böyle yorumlarınızı açabilirsiniz videonun. Video bu kadardı. Hoş, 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 hoş. Çakalın. Bay bay.